Merhaba. Ben Yücel. Yücel Dalkıran. Maden mühendisliği öğrencisi son sınıf. Mezun olacağım şimdi. Bizler de mühendis olacak yani. Bu gördüğünüz gösterebilirim. Son senesi geçirdiğimiz yer. Sıraların çoğuna bakmayın. Çok az. Sadece birkaç tane olacaklar. Bu zarfta dört sene boyunca beynimize yüklenmeye çalıştık. Ne kadar yüklendiler. Yedi yedi yaptı etkilerini biliyoruz. Zafer Anahtar atacağı bak. Antalyalıymış. Keşan Deresi'nde bol yüzmüşüm mesela. Bir saniye alabilir miyim? Bu arkadaşım Mehmet Ozan. Eskişehir'de olmakla beraber şişmandır ve abazadır. Görüldüğü üzere bakın sakallar makallar şekil yapar.
Ne abazası? Ne abazası lan? Ne abazası? Benim, benim, çak, benim çaktığıma kim çıktı?
Kızlardan ilgi çekmek ister. Gözlerinin güzelliğine güvenir. Bir saniye bakalım. Yeşil falan da pek gözükmüyor neyse. E, sen ne düşünüyorsun bakayım benim hakkımda? Buyur.
Arkadaş biraz delidir, manyaktır, psikopattır. Diyecek bir şey yok yani, aynı. Şu şekilde görüldüğü gibi. Eşeğe altın semer vursan eşek yine eşek hesabı. Aynı yani, değişen bir şey yok. Şu surata bak ya, çok mülayim ya, baksana. Amanın.